Bozuyor.
Gökler sizi kutsasın. Sayenizde yaşıyoruz efendim.
<laughs> Bana bilmediğin bir şey söyle.
Ee, size değil, ben Dük Filip'e söylemiştim majesteleri.
Ya Filip ha? Sadece yeşillik satan biri için fazla cesur cümleler ama doğru. Savaşta Filip'in de katkıları oldu tabii.
Katkısı mı oldu? Daha ziyade bizim Filip'e katkımız oldu.
Umarım sizi incitmedim majesteleri.
Ay, kimsem mi? Olur mu öyle şey köpek? Ben senin sözlerine incinecek biri miyim? Ama şu güzel yüzünü iyice bir hatırlayayım da yarın çarşıya gelip seni gebert...
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Kolay gelsin.
Kafana göre her istediğini öldüremezsin artık.
Öldürürsem ne olur? He? Kocana mı söylersin? <laughs> Kolay gelsin alt tabaka insan.
Var olun majesteleri. Buyurun, tüm dükkanım sizin.
Aa, gerçekten mi? <laughs>
Lafın gelişi söylüyor majesteleri.
Öyle mi yaptı? Ben hiç anlamıyorum.